Merhaba arkadaşlar. Nasıl şunu biraz kaldırırsak. Güzel bir sabahtan selamlar, sabah yani şu an. Erken uyandım. Bilmiyorum, ben genel olarak geç uyanıyordum yaz olduğu için açıkçası. Ama bugün erken uyandım. Bugün konumuz da tam şu an aklıma geldi videoyu başlatmadan önce, çünkü canım çok sıkılıyor. Çünkü canım çok sıkılıyor cidden. Ve bu yüzden bugün konumuz da bir tanrı gerekli mi? İlahi bir güç gerekli mi? Bunu cevaplayacağız. Tabii bunun için ahlak konusu çok önemli olacak. Ama ben su alacağım, geleceğim çünkü boğazım çok kötü. <clears throat> Havalar bir anda aşırı sıcakken bir anda böyle rüzgarlı ve serin olması hoşuma gitse de büyük ihtimal mevsim değişikliğinden hasta olacağım zaten. Bağışıklığım düşük. Neyse, videoya başlayalım yavaş yavaş. Bir tanrı gerekli mi? Bunun için ilk olarak ahlak konusuna bakmamız lazım. Ve ahlaki olarak da bir tanrının gerekli olması ne kadar doğru? Şimdi iyi ahlak ve kötü ahlak vardır ve iyi şeyler yapınca aslında çok kısa bir tanım yapacağım. İyi şeyler yapmanız iyi ahlaktır, kötü şeyler yapmanız kötü ahlaktır. Hiç öznel nesnelere girmeyeceğim ama genel olarak böyle diyebiliriz. Ama tabii ki böyle değil, lakin kısa olarak böyle diyebiliriz ahlaka. Ancak e, bir tanrı varsa ve eğer bir insanın ya bir, bir insanın tanrı inancı yoksa o iyi ahlaklı olmak zorunda değil kendince. Mesela bunun için herhangi bir sebebi yok. Hani kendisi için bir sebebi olabilir. Ama bu oranda bayağı düşük yani. Kısaca e, Tanrı yoksa her şey mübahtır diyebiliriz. Eğer ahiret yoksa her şey mübahtır diyebiliriz.
Yani bunun sonucuna nasıl varıyoruz? Şimdi bir inançlı insan var ve o ahirette cennet cehennemi biliyor açıkçası. Yani çoğu dinde zaten cennet cehennem var. Ee, hani kötü şeyler yaparsa, kötü ahlaklı olursa sonucunun ne olacağını biliyor. Ve buna göre hareket etmeye çalışıyor. İmanını ediyor, ibadetini ediyor. İmanlı biri oluyor. Ve sonuç olarak cennete gidiyor. Eğer kötü ahlak yaparsa da hoşlanamadım. Ama kötü ahlak yaparsa da cehenneme gideceğini biliyor. Tabii inanıp kötü ahlaklı olan var mı? Ya çok kötü ya. İlla ki var. Keşke hapşıramıyorum. Öyle. Yani inanıp kötü ahlaklı olanlar da var yani. O bambaşka bir konu. Şimdi bir insanın Tanrı inancı yoksa onun cennet cehenneme inanmadığını da gösterebilir bu. Gösterir. Yani bir sonucunun olmayacağını, bir cezalandırma sisteminin olmayacağını gösterir. Ve aslında onun için her şey mübahtır. Yani bir sonucu yok, bir cezası yok. Onun önündeki tek engel hukuki bir engel olur. Ve o hukuki engel de bir şeye baktım. O hukuki engel de dini değil zaten. O bambaşka. Ancak zaten ahlakın yani sadece birini öldürmek falan değildir ahlak. Ahlak birine iyi söz kötü söz söylemek biledir. Ahlak aslında kendine kendi sorumluluğun da olabilir. Yani kendi sorumluluğundur ahlak. Ancak inançsız olan kişilerde yani illa bir Tanrı inancı olmak zorunda değil ahlaklı olmak için. Ahlakın dünyevi olarak iyi bir sonuç doğuracağına inanabilirler. Tabi bunu imanlı biri de yapabilir. Ancak ahlaklı olan inançsızlara baktığımız zaman çoğu zaman şunu görürüz. Kendini bir görüşe adamıştır ve o görüşü de büyük ihtimal dünyevi olarak iyi olmasıdır falan filan yani. Yani şöyle diyelim mesela bir görüş var ve o görüşü tutmak, o görüşün istediklerini yapmak falan, nasıl diyeyim, Ee, Budizm gibi bir şey işte yani. Yani siz anladınız zaten, şu an çok popüler mesela. Budizm bir din ama bunun din olmadığını düşünün falan. Neyse. Öyle şeyler yaparak kendilerini dünyaya dünyada daha iyi yaşamak için iyi ahlaklı olanlar var. Yani buradan aslında iyi ahlak eşittir güzel bir dünya diyebiliriz. Peki ya şunun da var. Bunun en son sonucuna geleceğiz. Tanrı gerekli mi sonucuna. Bir de şu var. İyi ahlak. İyi ahlak varsa kötü ahlak da olacak. Yani bunu zaten belli ve eğer yani Tanrı'nın olup olmaması kötü ahlakı engeller mi? Bu da var. İlla Tanrı ne yaparsa yapsın, kendini göstersin bile buna illa inanmayanlar olacak. İlla bu dinsizler olacak, inançsız, inançsızlar olacak. Ve buna nazaran da imanlı kişiler daha çok çoğunlukta olacak. Ancak Tanrı e, kendini gösterirse, bir mucize yaparsa zaten ya cidden iyi ahlak daha fazla çoğunlukta olacak ki bu olmamalı zaten. Tanrı'nın zaten yapmama sebebi bu, budur. Çünkü iyi ahlak olacaksa kötü ahlak da olacak ki pek çok kitapta geçtiği üzere, pek çok ayette geçtiği üzere onlardan ibret almalılar. Aslında Tanrı'nın söylediği bu, o kötü ahlaklardan ibret almalılar diyor. Ve bu yüzden aslında Tanrı gerekli mi? Buna bir şey demeyeceğim. Buna bir şey demeyeceğim. Bence Tanrı gerekli. Ancak bu şu anki dinlerdeki tanrılar olmak mı zorunda? Hayır. Yani ben Tanrı şu an bilemiyorum. Yani Tanrı'nın bilinemezliğine de inandığım için. Yani tam olarak bilemiyorum hangi tanrı. Ancak bir tanrı olsa güzel olurdu ve kendini inandıran bir tanrı olsa güzel olurdu diye düşünüyorum. Bu kadar. Kısa bir video. Güzel bir video. Bence. Aslında bu videoyu bipolar videosu çekecektim. Bir yazmış. Bipolar videosu çeker misin diye, bilgim yok. Ben çekerim dedim ama bilgim yok. O yüzden maalesef yapamayacağım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Ben Chad. Bye bye.